Hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde L S ikinin Airman modelini inceleyeceğiz. Efendim buyurun. Ürünümüz yazlık bir model arkadaşlar. Giriş seviyesinde bir e, mont. Öncelikle fiyatıyla başlayalım. Bu tarihte bunun fiyatı nereyiz?
Bugün otuz Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde beş bin liralık bir fiyatı var. üç taksitle anlaşmalı kredi kartlarını üç taksitle alabiliyorsunuz ürünü. Yazlık bir mont. Ee, gördüğünüz gibi fileli, sırtında, önünde, kollarında file kumaş var. Bu kumaş sayesinde motorla seyahat halindeyken bütün rüzgar içinize giriyor ve terlemeyi azaltmayı amaçlıyor. Evet, montumuzun üstünde iki adet cep bulunmakta. Fermuarları güzel, takılma falan yapmıyor. Gayet rahat, e, çekilebiliyor. İçine baktığımızda şurada bir, e, eğer bununla uyumlu bir pantolon alırsanız pantolonunuzu monta sabitlemek adına burada bir, e, çıt çıt koymuşlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi içeride herhangi bir, e, cep yok, e, ve sırt korumasının olduğu kısmı görebiliyoruz. Sırt koruması birazcık zayıf arkadaşlar açıkçası. E, yani hemen sırt korumasını da gösterelim.
Bir açar mıyız bu arada?
Çok yani bir sıradan bir köpük.
Evet.
E, nefes alması için delikler yapılmış ama bence en az bir level iki sırt koruması ister. Bu konuda, e, ben de bunu düşünüyorum, almayı düşünüyorum. Level iki bir koruma almayı düşünüyorum. Bunun dışında omuzunda ve dirseklerinde level bir koruma var. Bunu da dediğim gibi, e, kişiye göre değişir tabi ama bir üst seviye ile değişimini, e, yapabilirsiniz.
O, o, onları da şöyle gösterelim reis.
Biraz da bütçe meselesiyle ilişkili tabi. Şöyle level bir korumayı gösterelim burada.
Aynı şekilde işte de aynı. Bir de, bir de onu gösterelim sana zahmet.
Ee, şurada
Şöyle as, asıl ver. Heh.
hemen şurada
Ya o da onun uzun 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 versiyonu arkadaşlar.
dirs, dirsek kısmında da şöyle level bir şeklinde korumamız mevcut.
Evet. Yani bu montu alan e, kesinlikle korumaları e, satın almak e, zorunda arkadaşlar. Yani böyle de kullanılır ama e, yani özellikle sırttaki e, şey çok vasat. Omuzlardaki de vasat. Da diğer bazı markalarda, yerli ürünlerde e, bu korumalar birazcık daha iyi olsa da bunu tercih etmemizin sebebi aslında özellikle Hakan dedi ki ya abi ne almıştık biz?
E, Forge G T modelini aldık. Türk üretimi aslında o. E, onda hatta göğüste de ekstra koruma var.
Koruma.
Fakat, e, montu giydiğimde özellikle tenimi kumaşı çok rahatsız etmişti diğerinin. Onu iade edip bunu aldık. Bu daha, e, tenle teması gayet rahat bir kumaş.
E, daha konforlu. Bunun dışında montun diğer özelliklerine bakacak olursak, e, şu an mesela gece sürüşlerinde reflektör çok önemli.
Sol omuzda.
İşte sol omuzda işte markanın kendi reflektörü var. Yine sağ tarafta da aynı şekilde şuralarda reflektör var. Ee, bunun dışında belde ayar için iki, iki kademe ayar pıt pıtı koyulmuş.
Evet.
Ee, mont bu arada X large model ama ben bir pıt pıt mesela dar kullanıyorum. İki tane belde ayar var. Yine aynı şekilde e, bilek kısmınızda iki adet ayar pıt pıtı var. E, istediğiniz gibi daraltıp biraz daha genişletebiliyorsunuz bu pıt pıtlar sayesinde. Yine omuz tarafında da e, kolunuz için ayar pıt pıtlarımız mevcut. Buna göre kendi vücudunuza göre ayarlayabilirsiniz. E, bir de fermuarı çektiğiniz zaman şurada bir belinizde cırt var. Belinizi kavrayacak. Şöyle şu şekilde e, güzel bir cırtla bitirmişler.
Fermatex'le bitirmişler. Fermar, fermuarın kalitesi de e, fena değil arkadaşlar. Y K K diye mi diye bakıyorum. L S ikinin logosunu gördüm. Ürün e, güzel. E, bunu kimler almalı e, sorusuna gelelim arkadaşlar. Yani giriş seviyesinde böyle e, demin Hakan'la onu konuşuyorduk. Bir yüz yirmi beşlik motoru var. E, motoru yeni almış. Başlangıç seviyesinde e, bu mont başlangıç seviyesine uygun ama level iki e, korumalarla, onlarla birlikte de bin iki yüz lira. Mevcutta kaç almıştık?
beş bin lira.
beş bin lira almıştık. beş bin artı bin iki yüz olarak görün. Bu üstündeki korumalar iş görür de görmez. Yani bin iki yüz lirayı niye vermiyoruz ki arkadaş? Bir çay içiyoruz, bir yemek yiyoruz. Zaten beş altı yüz lira harcıyoruz. O yüzden buna bir e, yeniden level iki korumalarla birlikte o güzel dokusuyla böyle insanı e, şey yapmayacak, böyle yormayacak, tenine değdiği zaman e, kaşındırıp e, bu cildine zarar vermeyecek şekilde bu kumaşından dolayı biz bunu tercih ettik. Dediğim gibi başlangıç seviyesindeki kişiler bu ürünü tercih edebilir. Bir de
Bu arada arkadaşlar e, bu montun özelliği dediğimiz gibi file, yani bütün rüzgarı içine alıyor. Ama siz eğer sabah çok erken saatlerde soğuk bir iklimde e, bununla bir yere gideceğiniz zaman e, içinde herhangi bir astar yok. Bazı montlarda ekstradan bir e, astar var mesela. Hava soğuksa onu giyiyorlar. Hava öğlene doğru ısındığında o astarı çıkarıp tamamen yazlık modda. Yani bu mont tamamen yazlık. İçinde herhangi bir ekstra astar yok. Bilginiz olsun.
evet. Ee, şey o da az çok araştırdıysanız, hani ilk videonuz değilse araştırdıysanız o da yağmurluk gibi bir şey. Bunun üzerine giyiyorsunuz, iç, içine giyiyorsunuz, şey yapmıyor.
İçine. İçine.
Yani sizi dıştaki o sabahın erken saatindeki e, soğukluktan koruyor.
Soğuk rüzgardan.
O da pratik olmuş. Sonradan bunlara alınıyor mu çok bilmiyorum. Belki e, benim tahminim muhtemelen öyle bir şey yaptılarsa sonradan e, her markanın kendine o şey olmasa da sonradan o tip e, şeyi alıp e, buna da aynı şekilde kullanılabilir diye düşünüyorum.
Evet, şöyle üstümüze giyelim değil mi? Arkadaşlar üzerimizde de e, bu X large mıydı Hakan?
X large.
bir yetmiş boyundayım, doksan altı kilodayım. Bu bana e, birazcık dar gelir. Çünkü iç korumaları e, biraz zayıf olduğu için level iki alınca e, dar gelecektir. Dolayısıyla e, iki X large almanızda e, fayda var. Çünkü bu tip ekipmanlar tam vücudu sarıp bol olmadan olması gerektiği korumalar e, düştüğünüz zaman tam olması gerektiği yerde durabilmesi için biraz oturacak ama duruş esnasında da şu kas, e, sizi kasmaması da gerekir. O yüzden iki X large, yani e, bedeninizin bir büyüğünü almakta bence fayda var arkadaşlar. Evet. Yani kumaş dokusu gerçekten güzel, çok hoşumuza gitti. E, bence bu ürünün hani şu iç korumaları çok fazla saymıyorum. Bunları saymazsak e, içlerde cep eksiği var. Ref, arka tarafta reflektör olarak şöyle biraz daha bolca e, reflektör konulabilirdi. Mesela şu arka tarafta L S iki yazının olduğu yerlerde e, şey yok, reflektör yok.
Evet.
E, dolayısıyla reflektörün kanunlaştığı, e, zorunlu olduğunu düşünürsek bence bunlar bir eksik arkadaşlar. Ama almaya engel değil. Zaten bir yelek alıp e, bu ürünü e, üzerine ekstra şöyle şerit şeklinde bir yelek alıp bu şekilde de kullanabiliriz.
Evet.
Yok mu? Var ama bence az. Bence az. Evet. Ee, ürün bu şekilde arkadaşlar. Alacak olanlara böyle bir rehber niteliğinde bir çalışma hazırladık. Teşekkür ediyoruz Hakan'a da desteği için. Allah'a emanet.
Teşekkürler.
Hoşçakalın.